Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda internetten sipariş ettiğim temizlik ürünüyle kararmış, sararmış, yağdansı, kızartma tencere temizliği yapmıştım ve çok güzel temizlemişti. Bu videomda da yine aynı yöntemle çaydanlık temizliği yapacağım. Bakalım aynı sonucu verecek mi? Bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ürünü göstersem reklamını yapıyorsun diyorlar. Göstermesem neden göstermiyorsun diyorlar. Ben de iki arada bir derede kalıyorum. Bu yüzden ürünün ismini öğrenmek isterseniz yorum kısmına yazın. Oradan size cevap veririm arkadaşlar. Şimdi hemen temizliğimize başlayalım. Şöyle çaydanlığın önceki halini göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kararmış, sararmış, yağdansı, yanmış bir görünüme sahip. Gördüğünüz gibi. Şöyle altında göstereyim. Altı da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen temizliğimize başlayalım. Önce kulpunu çıkartacağım. Kulpunu çıkardım. Şimdi şöyle büyük bir tencereye çaydanlığı içerisine koyuyoruz. Daha sonra şuralara kadar su dolduracağım. Ağırlık yapması için biraz da içine dolduracağım. Bu kadar yeterlidir. Şimdi bunu ocağa alacağım. Ocağın altını açtım. Şimdi tencereyi yanın ocağın gözüne koyuyoruz. Şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Ben videolar çektiğim için bu gözle yapıyorum. Siz e, tedbir amaçlı diğer gözle yapın. Tencerenin, tavanın sapı size doğru olmasın. Çünkü e, acele edersiniz, yanınızda, yanınızdan Allah korusun çocuk geçer. Çocuk bulundurmayın yanınızda ama böyle temizlikler yaparken yandan geçerken kafası değer veya siz eğilirsiniz kalkarken kafanız değer, kolunuz değer. O yüzden tedbir amaçlı kulbunu her zaman içeride tutun. Ve diğer gözle yapın. Ben videolar çektiğim için bu gözle yapıyorum. Temizlik ürünümüz de bu arkadaşlar. Önceki videomda göstermiştim. Toz halinde beyaz. Çok güzel temizliyor.
Yorumlara yazarsınız, oradan size cevap veririm. Müsait olduğum sürece bütün yorumlara cevap veriyorum. Cevap veremediğim arkadaşlar kusuruma bakmasın, hakkını helal etsin. Su biraz ısındıktan sonra temizlik ürünümüzü ekleyeceğiz arkadaşlar. Çabuk ısınması için altını biraz daha açacağım. Isındıktan sonra altını kısacağım tedbir amaçlı. Taşma ihtimaline karşı. Buna benzer temizlikler yaparken mutlaka maske ve eldiven takın. Ben tek elimle çekim yaptığım için eldiven takamıyorum. Eldivenden çünkü rahat çalışamıyorum. Bu yüzden eldiven takmıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Su ısındı, hafif buharlaşmaya başladı. Altını çok az kısacağım tedbir amaçlı. Şöyle gördüğünüz gibi su da buharlaşmaya başladı. Şimdi şöyle bir kaşık alıyoruz. Şöyle çaydanlığın etrafına gezdiriyorum. Çok az bir şey daha alacağım. Şöyle yarım kaşık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hafiften su sararmaya başladı. Yavaş yavaş temizlenecek. Su gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir sarardı. Hatta şöyle gördüğünüz gibi kararmaya döndü. Ama dediğim gibi arkadaşlar mutlaka eldiven, maske takın ve kesinlikle yanınıza çocuk bulundurmayın. Acele etmeyin buna benzer temizlikler yaparken. Yavaş yavaş acele etmeden temizleyin arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Herhangi bir temizlenme var mı? Çaydanlık dışında. Şu üst kısımlar biraz parlamış. Oralarda yanık yoktu ama daha da temizlenmiş yani. Şöyle gördüğünüz gibi su da bayağı kirlendi.
Bırakalım temizlensin. Şöyle gördüğünüz gibi çaydanlığın içine fazla su olmayınca yukarı kalkıyor. Bu yüzden içerisine biraz şöyle suyu doldurun ki ağırlık yapsın. Güzel temizlensin. Şöyle bir daha bakalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi demliğin ağzının orası bayağı bir temizlenmiş. Şurada gördüğünüz gibi iyice yumuşamış. Biraz kaynadığı zaman buralarda temizlenir. Eğer kalan kısım olursa onu da ben temizleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iyice yumuşamış. İçinde biraz daha temizlenmesini bekleyeceğim. Şöyle birlikte bir daha bakalım arkadaşlar. Ne kadar temizlendi. O gördüğünüz gibi neredeyse bir şey kalmamış. Bayağı bir temizlenmiş. Şuralarda az kalmış. Bu tarafta temizlenmiş gördüğünüz gibi. Altı ne durumda? Altına bakalım. Altı da bayağı temizlenmiş. Biraz daha bekleteceğim bu şekilde. Temizliğe, temizlendiği kadar temizlensin. Kalan kısmı da ben temizleyeceğim arkadaşlar. Biraz daha bekleteceğim içerisinde. Şöyle suyu da gördüğünüz gibi sapsarı oldu. Hatta kapkara oldu diyebilirim. Güzel temizliyor. Şöyle son kez bir daha bakalım arkadaşlar. Artık ne kadar temizlendiyse kalan kısmı da ben temizleyeceğim. Neredeyse hiçbir şey kalmamış. Şöyle alt tabanda biraz bir şeyler kalmış. Onlar da iyice yumuşamıştır. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı temizlenmiş.
Şöyle gördüğünüz gibi neredeyse bir şey kalmamış arkadaşlar. Bunları da ben elimle temizleyeceğim. Dediğim gibi zaten iyice yumuşamış onlar. Kolaylıkla çıkar. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Şimdi çaydanlığı içerisinden alıyorum. Şöyle altında gördüğünüz gibi altı da temizlenmiş, neredeyse bir şey kalmamış. Şimdi buna bu soğuk su tutacağım. Çünkü sıcak. Bu suyu da hemen dökün arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Lavaboyu da güzelce temizler, açar tıkalıysa. Bundan sonra yıkarım ben. Hı. Şöyle bez sereceğim. Şu kalan kısımlarda arkadaşlar. Şöyle. Önce teli ıslatacağım arkadaşlar. Teli ıslattıktan sonra şöyle kalıp sabun. Kalıp sabuna sürtüyoruz teli. Kalıp sabunla güzel temizler bildiğiniz gibi. Şimdi yumuşadığı için kolaylıkla çıkıyor onlar da. Şöyle gördüğünüz gibi hiç tel bastırmanıza gerek yok. İyice yumuşamış. Hemen çıkıyor. İçini de bir dahaki videoda arkadaşlar temizleyeceğim. Güzelce telledikten sonra hiç de bastırmadım. Yanıklar iyice yumuşamış. Kolaylıkla çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir temizleyeyim.
Böyle temizledikten sonra çaydanlığımızı yıkayalım. Bir de süngerle, deterjanla yıkayalım. Bunu da bir önceki videomda yapmıştım. İzleyebilirsiniz arkadaşlar, eğer görmediyseniz. Şöyle bol köpüklü güzelce yıkıyoruz. Videodan sonra ben yine içini dışını güzelce yıkayacağım. Bir de arkadaşlar e, temizledikten sonra hemen çay suyu koymuyoruz. Önce şuralara kadar su dolduruyoruz. İçine yarım bardak beyaz sirke, sirke yoksa veya e, süt dolduruyoruz. Güzelce bunu kaynatıyoruz. Onu döküyoruz, çalkalıyoruz iyice. Ondan sonra çay suyu koyuyoruz. Kulpunu da yıkayalım. Kulpunu yıkadıktan sonra takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, altı da yan taraflarda pırıl pırıl tertemiz oldu. Evet değerli takipçilerim, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.